Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da civcikler. <laughs> Arkadaşlar bunun altında on üç tane yumurta vardı. altı civciv çıkarabildi. Ee, üç tanesi yumurtadan çıkamadan boğul-, boğulup öldü. O diğer bir tanesi gibi. Şunu da ben elle çıkardım. O yüzden hala zayıf. Ee, ama düne göre çok iyi. Kurtulacak. Şu arkadaş da yana düşmüştü. Soğuk yemişti. Gidiyordu yani. Ee, şu yan tarafa düşmüştü. Tekrar annesinin altına koydum. Toparlandı. Ee, dört, beş, altıncı nerede? Aa. Hah, burada. Oh be. Hı, şöyle dört tane sarı. Birinin sırtı kahverengili sarıların. İki de siyah civcivimiz var. <clears throat> Diğer yumurtalar da boştu arkadaşlar. Ee, cılk diyoruz biz. Şu benim soyduğum yumurtalar hala içi kanlıydı. Er, herhalde erken çıkardım biraz. Gerçi çıkarmasam o da ölebilirdi. Ee, yumurtayı kıramamışlar arkadaşlar. İçinde boğulup ölmüşler. Hmm. Ben bilmiyorum sorun neden kaynaklandı. Yani zemini güzel. Bunun altı saman dolu. Sade saman yani. E, so, herhangi bir soğuk falan bir şey almıyor. E, yağmur da değmiyor. Bilmiyorum niye böyle oldu. Şimdi bu civcivleri aşağı indireceğim. <laughs> Şunların güzelliğine bak ya. Şu köy civcivi büyük ihtimalle ya da annesinin renginde olacak. Çünkü ben şeyden de Ahmetlerden de köy tavuklarından da yumurta aldım. Çünkü benimkiler hep ataks falan. Onlardan da yumurta aldım. Diğerlerini bilmiyorum. Şu benim beyaz tavukların civcivi olabilir. Hmm. Şu arkadaş ataks olacak. Kafasının önündeki kahverengiliğe bakarsak şöyle netlemiyor. Yani kafasının ön tarafı ha hafif kahverengi. Ataksa gerçi beyazlar da var. Ataks olmaz bu. Bu da köy civcivine benziyor. Başka ne var? Şurada annesinin altında olan var bir tane. Bu ataks sanırım. Evet. Yok, bu da değil. Bu da değil. Bunda da beyazlıklar var. Hafif hafif. Yani tamamen siyah ve göğüs tarafında koyu kahverengiliklerin olması lazım ataks olması için. Ama tabii horozlarımız ataks değil. Ataksın kırması da olabilirler. Ee, bu gurkumuz gördüğünüz gibi insana hiçbir şey yapmıyor. Yani civcivlere dokunmanızda ya da kendisine dokunmanızda bir sıkıntı yaratmıyor. Hint tavuğu olmasına rağmen ee, vurmuyor. Benim atakslar bile gurka yattığında bir sessiz olun.
Atakslar bile gurka yattığında elinizi uzattığınızda şeye vuruyorlar. Bunun bu huyunu çok seviyorum, insana karışmamasını. Ee, bakalım o altı civcivi büyütecek. Bu, bu yıl iki kere daha gurka yatar arkadaşlar bu tavuk. Ee, o açıdan çok iyi de hiç daha tam altına koyduğum bütün yumurtaları çıkaramadı. Gerçi daha öncelerde şey oldu. Bir keresinde fark edemedim. Diğer tavuklar doğurmuş altına. Yumurta sayısı çok olmuştu. Hepsini kapatamadı. Ee, iki civciv çıkarabildi. İki tane de öldü. Çıkıp öldü. Yani çıktığı gün öldü. Üstüne bastı yumurta çokluğundan. Takip edememiştim. Ee, birinde şeydi. Doğurduğu yer şöyle plastiğin içine koymuştum. Plastik kasanın içine saman doldurmuştum. Kasa plastik olduğu için altı kaymış bastıkça samanlar sıyrılmış. Zemine düşmüş yumurtalar. İyi ısıtamamıştı. Ee, onda da kaç gene dört civciv falan çıkardı. Ee, işte aşağıdaki horozların annesi bu. Kendi yumurtalarını çıkardı ilk iki şeyde, burkunda. Ee, bu sefer izin vermeyeyim dedim. Dikkat edeyim dedim. Bu sefer de e, civcivler içinde boğuldu. Yani şu anda e, on üç yumurta var. dört yumurta boş çıktı. Onda tavuğun yapabileceği bir şey yok. Cılk olmuştu, bozulmuştu. üç tane civciv de yumurtada boğuldu, öldü. Onlar da çıksaydı ölmeseydi. Şu anda dokuz civciv vardı. Gene on üçe dokuz fena sayılmaz yani. Ama iyi tarafı bu tavuk çıkardığı bütün civcivleri büyütüyor arkadaşlar. Şimdi civcivleri altında hmm, arkadaşın. O son şey yumurtadan benim çıkardığım zayıf civciv de biraz toparlansın. Ee, yerini değiştireceğim. Ondan sonra gün gün işte atıyorum haftada bir kere falan bu civcivlerin durumunu çekeceğim. Fire var mı yok mu? İşin kötü tarafı şey oldu arkadaşlar. Ben iki tane ee, şey ee, rahibe fizan yumurtası bulmuştum. Bunun altına koymuştum. Ee, yumurtanın biri bozuk çıktı. Birinden de dünkü videoda gördünüz. Ee, civciv bu olduğu için de çıkamadı. Ee, bu şeyden oluyor genelde. Benim bir kere kuluçka makinesinde başıma gelmişti bu. Nem oranı düşük olduğunda yumurta kabuğu şey yapmıyor. Ee, sert kalıyor. Civciv kıramıyor. Ya da tam tersi durumda nem oranı yüksek olduğunda civciv içinde boğulup ölüyor. Ee, onu hani tavuğun ayarlaması gerekiyordu. Nasıl ayarlayamadı bilmiyorum. Gerçi hava şartlarından da olabilir. Şey oldu çünkü arkadaşlar, tam çıkım zamanı iki gün çok sisli yağışlı oldu. Nem çok yükseldi. Belki o nemden boğulmuş olabilirler. Bilmiyorum. Yani tavuğun bir kabahati olmayabilir. Değil mi benim akıllı kızım?
Şimdi bu yıl e, bu bir kere gurk oldu. İki kere daha olacak dediğim gibi. Bir de bunun yavrusu var beyaz. E, yumurtaya çoktan bindi. E, onun gurk olmasını bekliyorum. O, o da gurk olur büyük ihtimalle. E, atakslar gurk oluyor ama şey oluyor arkadaşlar. İki hafta yatıyor kalkıyor. Bir hafta yatıyor kalkıyor. Yumurtaları bozup onunla bırakıyor yani. Artık şey yani hiç onlar e, içgüdüleri var ama öyle bir şeyleri yok. E, yumurta tavuğu oldukları için gurk olmuyorlar normalde. Onu bir kırmaya, içgüdülerine uymaya çalışıyor ama istikrarlı yapamıyor bunu hayvanlar. O yüzden onları gurka yatırmıyorum. Ee, bu işte şimdilik gurka yatan tavuğum. Bir de bunun yavrusu var dediğim gibi. O da yatacak bu yıl inşallah. Ee, bu iki kere daha yatar. Gene böyle e, bir sıkıntı olmazsa onar civciv alırsam yirmi civciv daha verir bu. E, iki kere de şey yatar diğer yavrusu. Çünkü ilk sezonun başında daha yatmadı, kaçırdı. Erken yatmadı. O iki kere yatar. Ee, onun nasıl civciv çıkaracağını bilmiyorum. Onlar da ondan alsam e, yirmi de o kırk, yani yaklaşık e, kırk tane kadar. Hani fireyi falanı filanı sayarsak bunları e, kırk altı oluyor da bunlarla birlikte kırk tane kadar civciv alacağız bu sene tavuklardan. Onun dışında e, yakın zamanda bilmiyorum belki bu akşam kuluçka makinasına e, şey yatıracağım arkadaşlar. Yumurta dizeceğim. Yumurtayı biriktirdim. Ama sıkıntı şu. Köyde yatıramıyorum. Çünkü burada elektrik kesintisi çok fazla oluyor. En ufak bir rüzgarda, bir yağmurda hemen elektriği kesiyorlar ve saatlerce gelmiyor. Daha önce böyle iki kere şey yaptılar. E, sabote ettiler. Yani sağ olsun şey. Neydi buranın şeyinin ismi? Toroslar Elektrik. E, iki kere sabote etti. Öldürdü bütün civcivlerimi. Daha şey yumurtanın içindeyken. E, kuluçka makinasını kilise götürüp annemlerin evinde koyacağım. Orada kesilmiyor elektrik. Biz köyde olduğumuz için herhalde ikinci sınıf insan muamelesi mi görüyoruz? Ne yapıyoruz? Ne altyapıyı düzenli yapıyorlar ne bir şey. Ee, daha önce eski direkler vardı, elektrik direkleri. Onda bu kadar elektrik kesintisi olmuyordu. Geçen yıl direkleri değiştirdiler. Geçen yıldan beri biz zırt pırt beş saat, altı saat, bazen on iki saat elektrik kesintilerine maruz kalıyoruz. Ee, aradığımız zaman da proje var falan filan diyorlar. Bir yıldır da bu proje ne hikmetse bitmedi yani. Buradan da belki o izleyen olur vesaire. Serzenişimi belirtmiş olayım. Gerçi defalarca da arayıp şikayette bulundum ama çok bir işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü niye? Köyde yaşıyoruz. Ee, müşteri sayısı daha az. Buraya herhalde altyapı yatırımı yapmayı şey görmüyorlar. Bak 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 bak.
Dişisi doğuracak büyük ihtimalle. O yüzden tavukları o kapalı alandan kovalıyor arkadaş. Bakayım, kahverengi tavuk görünmüyor içeride. Bir büyük ihtimalle. Neyse. Civcivler bu şekilde arkadaşlar. Tamam, gir annenin altına, gir gir gir. Üstüne bastı sandım da basmamış. Aferin kızıma. Ee, bunlara bir yer hazırlayıp oraya taşıyacağız şimdilik. Ee, burası arkadaşlar kiler gibi bir yer. Aslında böyle aşağıdaki şeyleri, kasaları, masaları dizdiğimiz bir alan. Burada saman koymuştuk. Alttan su vurdu. Saman çürüdü. Alt tarafı. Ee, böyle sonra tavuk da gurka yumurta doğurmaya başlayınca dokunmadım bu samana. Böyle kaldı işte. Neyse bakalım. Civcivler büyüyecek mi? <laughs> Aferin benim kızıma. Arkadaşlar, bu güzel kızın güzelliğinin hatırına sizden bolca like ve yorum bekliyorum. Ayrıca abone sayımız altı yüze dayandı. Ee, artık bin olalım. <laughs> İzleyenler, videoyu beğenenler, ee, abone olurlarsa çok mutlu ederler bizi. Değil mi kızım? İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.